Merhabalar Gerze'nin Sesi takipçileri. Bugün İskele Çay Bahçesi'ndeyiz. Ee, Gerze Su Ürünleri Kooperatifi yönetimiyle e, Gerze Limanı ile ilgili e, yeni bir değerlendirme yapacağız. E, Kooperatif Başkanı e, arkadaşımızdan ve yönetiminden böyle bir talep geldi. Yaklaşık iki hafta önce bir e, eylemleri vardı.
Eylem planı yapmıştı.
Eylemlerin ardından e, yanlış anla, yanlış anlaşıldıklarını ifade ederek tekrar bizlerle röportaj yapmak istediler. Biz de bu kapsamda geldik. Gülte, Gültekin Bey'e ve arkadaşlarına e, mikrofonu yönelteceğiz, söz hakkını.
Evet.
E, tekrar düşüncelerini ifade edeceklermiş. Ben iyi yayınlar diliyorum. Evet. Merhabalar Gültekin Bey.
Merhabalar Fatih Bey.
Ee, dediğimiz gibi iki hafta önce bir kayık bağlama eylemi vardı.
Evet efendim.
Ee, akabinden e, akabinde farklı e, yorumlar geldi, söylemler oldu.
Evet efendim. Evet.
Ee, sanırım ona istinaden bir açıklama daha yapmak istiyorsunuz.
Evet.
Evet, buyurun.
Şimdi e, şimdi şunu söyleyelim.
Neler söylemek istersiniz?
Biz o eylemi yani Gerze'deki balıkçıların az bir sesi duyulsun. Yani bir işin ciddiyeti olsun diye yaptık. Onun için e, yani başka bir amacımız yoktu. Bir, ikinci bir olay, buradan herkes kendine bir pay çıkarttı. Yani halkı üstümüze biraz böyle algı oluşturuluyor halk tarafından. Biz kesinlikle şu anki pozisyonda liman duracak. Şu şekilde daha da güzelleştirip daha nasıl yararlı kullanabiliriz halkın yararına, o şekilde kullanmak şartıyla biz buraya talibiz. Kesinlikle ne kapatma ne halka buraları, yani halkı buradan yarış yani çıkaracak diye bir durumumuz yok.
Evet.
Ve halk bunu kesinlikle bilmesi lazım. Bir, ikinci bir olayda biz burada şu anda Gerze'nin sigortası biziz. Biz tarımla, tarımdaki dilekçemizi geri çektiğimiz zaman tamamen burayı kafesçilere kalıyor. Ama halk bunu bilmiyor. Halk diyor ki siz alıp buraları kapatacak mısınız? Her gün yani vatandaştan, halktan soru geliyor bize. Siz burayı alınca kapatacak mısınız?
Hı hı.
Biz buralarda gezemeyecek miyiz? Kesinlikle öyle bir şey yok. Yani kim ne, ne diyorsa kesinlikle yani bizim ağzımızdan duyulmayan en ufak bir şey kimse inanmasın yani.
Gültekin Bey, bize bu Gerze Balıkçı Barınağı veya Gerze İskelesi halkın tabiriyle buranın tarihçesini biraz anlatır mısınız?
Evet.
Yani yapıldığı günden bugüne süreç nasıl işledi, nasıl oldu?
Buranın ilk buranın buranın ilk önce temelini Bülent Ulusu on iki Eylül hükümeti attı. Bir yirmi metre falan dökülüp kaldı. Sonra e, Doğru Yol hükümeti zamanında Yaşar Topçu'nun bakan olmasından dolayı bakanımızın yardımlarıyla buraya bu liman yapıldı. Biz bu liman yapılırken her e, Mitinglerde pankartlar açaraktan halk burayı istemiyordu. Biz mücadele ederekten bu, buraya bu limanı yaptırdık.
Evet.
Ama şimdi şöyle bir pozisyon oldu. Ha, limanın yer olarak derseniz yer olarak yanlış. Çünkü neden? Halkla, şehriyle liman iç içe kaldı. Sorun da buradan çıkıyor. Yani burada şimdi ne balıkçı balıkçılığını yapabiliyor. Büyük balıkçı olaraktan diyorum. Küçük balıkçı zaten yapıyor. Ne halk yani gezerken işte koku oluyor. Şu bu. Yani burası aslında liman yeri olarak değil. Tabii ki ama onu biz değil, büyükler, e, devlet böyle uygun gördü. Böyle oldu. Ona biz bir şey yapamayız Fatih Bey.
Evet. Şu anda Gerze Balıkçılık Kooperatifine bağlı kaç tane balıkçımız var?
Evet. kırk dokuz tane değil mi? kırk dokuz tane profesyonel üyemiz var. Ve şu anda e, bize müracaat edip üyelik müra- şeyde, üye olmak isteyen yeşil ruhsatlı en az sekiz on tane tekne.
Evet.
Yani takriben altmış, altmış civarlarında.
altmış civarında.
Ama bu profesyonel, amatör değil.
He. Amatör balıkçılarımız veya kayık kullanan ne kadar şeyimiz var?
Ama
İlçe sakinimiz.
olay biz en son en, en son saymamızda yüz otuz taneydi. Bu ama dediğim iki sene oldu. Şu anda yüz elli civarlarında var amatör.
Evet. Şimdi halkımızın daha rahat anlaması adına e, bildiğim kadarıyla burasının e, şeyi belediyeye ait olan e, kontrat süresi bitmek üzere.
Evet. Evet. Kasım'ın yirmi bitti. Kasım'ın yirmi dördünde bitti.
Kasım ayında bitti.
Evet. iki bin yirmi Kasım'ında bitti.
Evet. Ve burayı siz balıkçılar olarak almak, kendiniz işletmek istiyorsunuz.
Evet. Evet. Halk, halk ilk, ilk tercih biz olduğumuz için dilekçemizi verdik tarıma, il tarıma ve şu anda süreç devam ediyor.
Bu konuyla ilgili Gerze Belediyesi'nin, Sayın Başkan'ın sizlere bir önerisi oldu.
Evet.
Gelin burayı birlikte işletelim dedi. Hatta burada bir toplantı yapıldı.
Şimdi Fatih Bey şöyle söyleyeyim benim.
Ee, anlaşıldı gibi bir e, algı oluştu.
Şimdi e, öyle bir algı oldu. Evet, evet. Öyle bir şey yok.
Nedir o olay?
Şimdi şöyle bir şey. Yani biz burada resmiyette iki türlü ikimiz bir yönetemiyoruz. Yani bir liman işletmesi mesela belediye ile kooperatif aynı anda işletemiyor resmi olarak da.
Hmm.
Ama e, arkadan arkaya olur olmaz ona bir şey diyemem. Bir, ikinci bir olay, biz belediyeyle defalarca görüştük ve ilk gittiğimizde dedik ki başkanım biz burayı, siz burayı bize teslim edin, isim bizde olsun, siz yine istediğiniz yeri kullanın dedik. Yani biz belediyeyi de tabii, belediye de bizim belediyemiz.
Hı hı.
Biz belediyeyle de iyi geçineceğiz, iyi ilişkilerimiz olacak, onlara da yer tahsis edeceğiz. Zaten şu anda bize kalan yer Fatih Bey sadece beton. Yolundan rıhtımlar. Biz toprak alanda hiç yerimiz yok şu anda. Gondolun altından aşağısı bizim, yukarısı yine belediyede.
Hmm.
Bizde yok yani şu anda.
Nerede uyuşmazlık çıkıyor? Asıl olan şey nedir?
Şimdi bu tarımla belediyenin arasındaki uyuşmazlık, şu gördüğünüz biçler,
Yani çay bahçeleri ve plajlar.
çay bahçeleri, Kaban Marina, işte o karşıdaki Bulut Beach. Onlar da sorun çıkıyor. Bir de bunu benim anladığım kadarıyla biz tarımdan aldık, il tarımdan aldığımız haritayla E, belediyedeki haritada uyuşmazlık var.
Ne gibi?
E, yerlerde. Yani onlar e, belediyedeki haritada sadece bize yollar ve rıhtımlar kalmış ama e, şeydekinde tarımdan aldığımız haritada bu festival alanından bir giriyor sahilden. E, bizim eskiden sen de bilirsin burada hamamın duvarına deniz vuruyordu mesela.
Evet.
Hamamın altından geçilmiyordu.
Evet. Evet.
Oralar falan bizde kalıyor. Daha misafirhanenin yanından doğru geçiyor.
Evet.
Normalde bizim sınırımız.
Evet.
E, dolgu olan alan olarak oralar görünüyor.
Şimdi e, daha rahat anlaşılabilmek adına soruyorum.
Evet.
Burası balıkçı barınağına geçtiğinde az önce sizin e, beach olarak tabir ettiğiniz yerlerin durumu ne olacak?
Evet. Evet efendim. Şimdi Fatih Bey, buraların e, prosedür gereği yıkılması lazım. Liman içinde denize girmek kesinlikle yasak. Ha bizce, bizim için mahsur yok. Nasıl bir mahsur yok? Bize desin ki tarım, ya tamam bu şekilde kullanabilirsiniz. Biz bu şekilde de alalım. Sorun yok.
Yani yıkılmadan da
Hı hı.
Yıkılmadan da alabiliriz biz.
He, yani siz şayet burayı biz devralacaksak buralar yıkılsın mı diyorsunuz?
Evet. Biz demiyoruz. Prosedür öyle.
kanun onu gerektiriyor.
Yok, kanun böyle diyor ama biz bu şekilde mi alırız diyorsunuz?
Yıkılsın yıkılmasın
Şimdi Fatih, yani
Yani bunun
neticede
fark etmez. Bizim için fark etmez.
Fark eden bir şey olmayacak bizim için.
Bizim için fark eden bir şey olmuyor.
he,
Her şekilde talibiz.
Her şekilde biz talibiz yani yerimize.
şayet bu şekilde size teslim edildiğinde sizler e, o Kaban olsun, Bulut Beach olsun, karşı tarafta Mustafa Bey'in yeri var.
Evet. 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 Evet.
E, buraları kaldıracak mısınız? Tekrar halkın kullanımına açık olacak mı buralar?
Bakın şunu bir baştan konuşalım. Halka kesinlikle hiçbir yer kapanmayacak. Bunu halkın böyle bilmesi lazım Fatih Bey.
Hmm.
Kesinlikle hiçbir yeri halka kapatmayacağız. Ama şunu söyleyelim.
Hı hı.
Biz tarımdan dilekçemizi çekip de buraya atıyorum A şirket, B şirket birisi alırsa burası yasal sınırı neresiyse orayı komple telinden çevirir. Bir Allah'ın kulunu da içeri almaz. Yani biz şu anda Gerze'nin göz bebeği bizim olmamız lazım. Bizim dilekçemiz şu anda her şeyi bağlıyor. Biz dilekçemizi aldığımız zaman Gerze tamamen mahvolur.
Hmm. Gültekin Bey, yani burayı tel örgüyle çevirir diyorsunuz. Bunu çevirecek olan bu kafesçiler mi?
Çevir adamın hakkı yani. Ya kim alırsa, yani kafesçiler bizden sonra kafesçiler, kafesçiler de istemese başka bir şirket girebiliyor ihaleye.
Ee, şöyle Gerze'de bir algı var. Ee, balıkçı veya kafesçiler e, buraya geldikten sonra açıklarda yerlerini oluşturduktan sonra balıkçı kooperatifi burayı alıp onlara peşkeş çekecek deniyor.
Evet. Kesinlikle öyle bir şey yok.
Böyle bir halkın arasında algı var.
Kesinlikle, kesinlikle öyle bir şey yok.
Bu konuyla ilgili neler söylemek istersiniz?
Kesinlikle öyle bir şey yok efendim.
sistem aynı şekilde işleyecek. Şu anki sistem aynı şekilde işleyecek.
Nasıl? Yani şu anki sistem nasıl?
Yani halk nasıl geziyor şu an?
Bakın karşıda arkadaşlar geziyor mesela, bak bebek arabasıyla ne güzel geziyor arkadaşlar, buyurun.
Şu an nasıl geziyor?
<clears throat> Bakın halk geziyor, kimse bir şey demiyor.
Yani bir yer kapatma söz konusu değil.
Evet.
Yani
Zaten mevzu burada başlıyor.
Biz kesinlikle bir yeri kapatmayacağız Fatih Bey. Bunu halka bazı dernekler, parti teşkilatları bunu halka başka türlü yansıtıyor. Yani burada başka türlü yansıtıyor, bizi hedefe koyuyorlar. Biz hedefte olmak istemiyoruz. Biz her zaman halk, biz de halkız zaten. Biz halkın yanında olacağız Fatih Bey. Halkın yararına kullanacağız burayı.
Hı hı.
Biz kendimizi başımıza, tek başımıza burayı kapattık diyelim.
Tamam.
Tek başımıza ne yapabiliriz bu kadar alanda? Burası sahiliyle bir üç yüz kırk altı dönüm yer. Su da bize kiralanıyor. Ama biz halk da aynı şekilde gezecek burada.
Hmm. Şimdi Gültekin Bey, yaklaşık yüz elli tane tekne burada bağlı.
Evet.
Ee, ve artı
kırk tane de, kırk dokuz tane de, evet.
festival alanının önünde de büyük tekneler var. Balığı, bu kafesçilerin tekneleri var.
Evet. Evet.
Burayı siz devraldıktan sonra e, bunlar sadece burayı lojistik için mi kullanacak?
Tamam.
İndirme, bindirme, personel, yoksa burada
Evet. Aynı şekilde, aynı şekilde kullanın. Depolama falan kesinlikle yok. Hatta sözleşmenin altına da bir paraf açıp sözleşmede de belirteceğiz bunu, depolama yapılmayacağını. Bir de buradaki güzellik şu. Burada altı ay çalışma var, altı ay nadasa bırakılıyor. Yani burada Haziran'ın sonu, bakın şu anda havuzlarda bir tane balık kalmadı. Bir tane yem atılmıyor denize.
hmm.
Bitti. Yaz döneminde, turizm zamanında burada denize yem de atılmıyor, balık da yok.
Evet.
Ama biz kesinlikle, bak yine söylüyorum, üstüne basalım. Biz halka kesinlikle kapatmayacağız.
Hı hı.
Bunu vatandaşın bilmesi lazım. Fatih Bey, biz vatandaştan bunu istiyoruz. Bizi yani kendileri, kendilerinden ayrı görmesinler. Biz hedefte kalmayalım. Biz hakkımızı arıyoruz.
Evet. Bu konuyla ilgili Gerze'deki yetkililerle, e, S T K'larla, siyasi parti temsilcileriyle işçisi istişare ettiniz mi?
Teşkilatlarını. Şimdi biz hepsine, biz hepsine söyledik.
Kendinizi ifade edebildiniz mi?
Gelin biz size derdinizi anlatalım. Siz de bize hak verin. Veyahut da dersiniz burada yanlışız, şurada yanlışız. Bir o toplantı yapalım. Büyük kapsamlı dedik. Hiç kimse yanaşmadı. S- sadece belediye bizimle ilgileniyor sağ olsun.
Hmm.
Yani Cumhur Bey, ilçe başkanımız, AK Parti'nin il-, ilçe başkanı, Uğur Bey, onlar bizimle ilgileniyor. Allah razı olsunlar.
Hı hı. Yani bizim kırmızı çizgimiz yok diyorsunuz. Şöyle veya böyle.
Kesinlikle yok efendim, kesinlikle.
Biz
Ya bizim kırmızı çizgimiz aynı şey gibi böyle belediyenin halkın düşündüğü gibi.
uyum noktasındayız.
Depolama olmayacak burada kesinlikle. Yem deposu.
Hı hı, hı hı.
O başka bir şey yok. Millet yine gelsin.
Anladım. Buranın e, belediye size verdiğinde buraların temizliği, şeyi, bunları nasıl aşacaksınız?
Evet. Biz, e, şimdi Fatih Bey, biz
Elektrik sorunlarını falan nasıl
Evet evet.
biz şimdi elektriğini falan kendimiz onları hallederiz.
aşacaksınız?
Biz belediyeyi zaten bizde de olsa dışlamayacağız.
Hmm.
Mümkün olduğu çerçevelerde yine belediyeyle beraber olacağız. Belediye yine bize bu konuda temizliğinde şurada burada yardımcı olacak.
Hmm.
Yani biz şimdi atıyorum biz imza attık, biz kimseyi tanımayız diye bir şey yok. Biz belediye bizim belediyemiz zaten. Biz belediyeyle her zaman beraberiz.
Anladım, anladım.
Ha şimdi buradan çıkacağız yine belediyeye gideceğiz mesela, toplantı yapacağız Sayın Başkanımızla.
Anladım.
Gültekin Bey, bir de vatandaştan şöyle bir şikayet var. Biz tekne alıyoruz ama teknelerimizi limana bağlayamıyoruz.
Fatih Bey, düzenleme, düzenleme gerekiyor.
Burası, özür dilerim, burası Balıkçılar Kooperatifine geçerse biz asla bağlayamayız gibi böyle bir şey var.
Kesinlikle öyle bir şey yok.
Şu anda başıboşluk olduğu için bir düzenleme olacak biz aldığımız zaman. Herkese numara vereceğiz.
Sırayla bağlayacak vatandaş Fatih Bey.
He, yani vatandaş size müracaat ettiğinde
Aynen öyle.
Yerini gösterip bağlattıracağız.
bu noktada verilmiş bir sözümüz var diyor taahhütümüz.
Aynen. Aynen.
Ee, teşekkür ediyorum. Son söz olarak neler söylemek istersiniz?
Vallahi Fatih Bey biz e, biz de bir Gerzeli olaraktan biz de Gerze'nin e, iyiliğini, temizliğini, turizmdeki ileri atılımını desteklemek adına elimizden gelen her şeyi yaparız. Kesinlikle halk bizi, yani balıkçı burayı alıp da buraları affedersin batıracak, pisleyecek diye düşünmesinler. Biz elimizden geldiği için burası zaten şu anda Gerze turizminin can damarı. Biz de elimizden geldiği kadar bunları temiz tutacağız, düzen yapacağız. Yani bir başıboşluk olmayacak.
Hı hı, hı hı.
Biz halkın yanındayız. Bunu halk bilsin, bize güvensin. Başka bir şey istemiyoruz biz.
Tamam, evet. Değerli Gerze halkı, e, merak edilenleri arkadaşlarımıza sorduk.
Evet.
E, sizler de e, akabinde e, düşüncelerinizi e, paylaşımımızın altına yapabilirsiniz.
Evet.
E, Gültekin Bey, kooperatif başkanımız merak edilenleri e, açıklamaya çalıştı.
Bir de evet.
Bizler de dilimiz döndüğünce, bilgimiz e, nazarınca anlatmaya çalıştık.
Her zaman kapımız açık Fatih Bey. Biz kooperatifteyiz burada.
Evet, e, kendilerine teşekkür ediyoruz. E, tekrar görüşmek üzere. Sağ olun, var olun.
Biz de çok teşekkür ederiz. Sağ olun.